İnsanlığın varoluşuyla birlikte ortaya çıkan ihtiyaçlar karşılanma arzusunu doğurdu. Bu arzu ilkel toplumlardan bu yana varlığını geliştirerek sürdürdü. En nihayetinde günümüzde pek çok çeşidiyle karşımıza çıkan bu arzu ticaret kavramını yaşamımıza kattı. İlk kez 15. yüzyılda kavram olarak konuşulmaya başlanan ticaret, 20. yüzyılda sanayi ve teknolojide yaşanan gelişmelerle kendi içinde pek çok dinamiğe yer açtı. Yöntemi, şekli ve platformu her geçen gün değişse de ticarette güven ihtiyacı hiç değişmedi. İşte tam da bu noktada basiretli iş insanları bir araya gelerek ticarette güvenilir bir ticaret ve dostluk ağı inşa etmek üzere ülkemize ve insanlığa faydalı olmak amacıyla İntisad'ı kurdu. Dünyada hızla yaygınlaşan ve kitlelere daha iyi, daha güvenilir aşılamaya çalışan sivil toplum kuruluşları günümüzde her biri kendi alanında neredeyse dünyayı yönetecek güç haline geldi. Ticari ahlakla meydana gelen yıpranmalar ve erozyonlar, insanların ticaretteki değer yargılarının kaybolmasına ve devamında da meydana gelen güvensizlik, kaygı ve diğer olumsuz durumların meydana gelmesine neden olmaktadır. Oysa ki ticarette en önemli olan unsur güvendir. İntisad'ın üstlendiği misyon, üyelerinin olduğu her yerde yıpranan ticari ahlakın yeniden tesisi için güvenilir iş insanlarını bir araya getirmektir. İntisad'ın üstlendiği misyon, üyelerinin olduğu her yerde yıpranan ticari ahlakın yeniden tesisi için güvenilir iş insanlarını bir araya getirmektir. Yalnızca Türkiye'de değil, dünya genelinde üyeler kabul ederek uluslararası ticarette güveni inşa etmek İntisad'ın en önemli vizyonudur. Dünya çapında güvenilir, sosyal sorumluluk bilincine sahip, uluslararası bir vizyonla karlı ve güncel bir ticaret ağı inşa etmek amacıyla harekete geçen İntisad üyeleriyle birlikte geleceğe güvenle bakıyor.
İntisad ailesi olarak başlatmış olduğumuz sosyal sorumluluk projesi gereği hepimiz dünyayı yeşil kurtaracak diyoruz.
İntisad üyelerinden aldığı sinerjiyle daha güçlü, daha umutlu ve daha güvenli bir ticaret icra etmek için ulusaldan evrensele İntisad.